Günümüz dünyasında ulaşım ve ısınma için gerekli olan enerji ihtiyacımızın önemli bir bölümünü petrol karşılıyor. Her geçen gün daha da gelişen dünyada petrolün önemi giderek artıyor. Biz TURKOİL olarak tüm yatırımlarımızı, projelerimizi ve hayallerimizi Türkiye üzerine kuruyoruz. Bu amaç doğrultusunda Türkiye'nin gelişmesi, yükselmesi ve dünyada söz sahibi olabilmesi heyecanıyla çalışıyoruz. TURKOİL. Tüm akaryakıt ve petrol ürünlerini Türkiye'nin her yerine aynı kalite ve fiyat avantajıyla ulaştırıyoruz. Dolum tesislerinden başlayarak istasyona gelene kadar bayilerimizin akaryakıtının sorumluluğunu kimseye bırakmıyoruz. Sadece bayilerimizin değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm Türkiye'de motorin lojistiğinin tarafımızdan yapılması da işimizde ne kadar profesyonel olduğumuzun önemli bir kanıtı. TURKOİL. Gerçek müşteri memnuniyetine ulaşmak için öncelikle bayilerimizin memnuniyetini sağlamamız gerektiğini biliyoruz. Paylaşımcı firma karakterimizle bayilerimizin her tür ihtiyacına önem veriyor ve onlara her zaman daha fazla kazandırmak için çalışıyoruz. Bizler aynı takımın oyuncuları ve iş ortaklarıyız. TURKOİL. Türkiye'nin en köklü ve büyük holdinglerinden Kızıl Grubun desteğiyle bugün ülke çapında 152 istasyonla hizmet veriyoruz. Mersin'de bulunan 55 bin metreküplük depolama ve dolum tesisimiz ve diğer ikmal noktalarımızla ülkemizin her noktasına akaryakıt ikmali yapabiliyoruz. 2011 ve 2012'de yapacağımız 150 milyon dolarlık yatırımla da rakiplerimizin korkulu rüyası olmaya devam edeceğiz. İşte bu yüzden petrol sektöründe performansına ve insan kaynağına özenilen, güvenilir ve etkin bir küresel oyuncu olarak gösteriliyoruz. TURKOİL. TURKOİL olarak başarımızın arkasında yatan en büyük etkenlerden biri de gençler.
Gelecekte de fikri hür, vicdanı hür nesillere sahip olabilmek için gençlerimize eğitim ve fırsatlar sunuyor, onları her platformda destekliyoruz. İlkokul seviyesinden başladığımız trafik eğitimleriyle trafik canavarını dize getiriyoruz. Olanaksızlıklar nedeniyle keşfedilememiş genç sporculara verdiğimiz destekle isimlerinin dünya çapında duyulmasını sağlıyoruz. Bunun yanı sıra büyük takımların korkulu rüyası olan Gaziantepspor'la da zirveye ve Avrupa'ya koşuyoruz. TURKOİL. Ardahan'dan Edirne'ye 152 istasyonumuz ve yaygın dağıtım ağımızla hedefimiz 2011 yılı içinde 220 ve 2015 yılına kadar da 600 istasyona ulaşmak. Biz gelecekte Türkiye'nin dünyada oynayacağı etkin rol için çalışıyor ve bu rolün bir an önce gerçekleşmesine odaklanıyoruz. TURKOİL.